Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arabalarımı inceleyeceğiz her zamanki gibi. Farklı bir yere geçtim gördüğünüz gibi. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bu arada ilk defa siz yok ilk defa değil ama uzun bir aradan sonra sesli video çekiyorum. O zaman arabalarımızı incelemeye geçelim. İlk aracımız bu Renault RS Sport. Arka farları yok. Rüzgarlığı güzel. Yanları güzel. Bir numara bir araç. Ön farları yok ama logosu var. Üstü böyle. Şurada Renault yazıyor. Altında çok bir detay yok. Sıradaki aracımız Nissan Skyline GT-R. Yanları böyle. Arka farları detayları var. Şurada minik bir logosu var. Burada bir tane havalı bir rüzgarlığı var. Daha sonra ön farları yok. Üstüne çizgi atılmış böyle. Yanları da diğeri gibi aynı şekilde. Sıradaki aracımız Corvette C8. Kırmızı bir araç. Havalı, üstü açık. Arkasında farları var. Şurada bir tane Corvette yazısı var. Kamera odaklan. Şurada Corvette yazısı var. Daha sonra şurada bir tane 4 egzozlu bir araç. Ön farları da gayet güzel. Şurada küçücük bir logosu var. Yanları bu şekilde. Ayna detayları yok. Altta da bir detay yok. Sıradaki aracımız Nissan Nismo Leaf diye bir araç. Yanları böyle siyah. Şurada Nissan yazıları var. Jantları kırmızı kırmızı. Arka detayları yok. Rüzgarlıklı. Burası da diğer yazından mavi versiyonu. Ön detayları da yok. Üstü böyle. Diğer aracımıza geçelim. Bu Aston Martin Speedster'mış. Aston Martin Speedster. Camları yok. Çok garip yani, üstü açık bir araba. Arka far detayları gayet güzel. Sadece bir çizgi. Aston Martin logosu var şurada. Ve plakası da var ama Virgin 12 diyor. Yani Virgin 12 Speedster. Yanı böyle, yan aynaları var. Jantlar klasik, Hot Wheels farları. Önü gayet güzel. Şu ızgaraya bayılıyorum. Farları da güzel. Şurada küçücük bir logosu var. Diğer arabaya geçelim.
Diğer araba Dodge Viper. Yanları böyle. Far ayna detayları yok. Arkasında far detayları yok. Diğer ya solo da böyle. Ön far detayları var. Şurada. Böyle üstünden çizgi atılmış. Altında da küçük küçük detaylar var. Sıradaki aracımız Lamborghini Sian. Evet arkadaşlar, bu arabayı çok seviyorum. Böyle jantları altın, yanları yeşil, camı bir karartmalı, yan aynaları yok. Önü çok garip bir şekilde canavara benziyor farları. Şurada küçük bir Lamborghini logosu var. Diğer sol tarafı da böyle. Aynaları gayet güzel. Şurada Sian yazıyor plakasında. Öyle araç. Altında hiç detay yok. Bomboş. Sıradaki aracımız Corvette C7. Bu araç gayet havalı. Yan aynaları var. Camları da havalı böyle. Daha sonra arka detayları yok. Birazcık boş olmuş orası, bembeyaz, pamuk gibi. Burası da aynı şekilde, şurada benzin deposu var. Ön detayları, farları yapılmış. Üçgen gibi bir şey. Burası bomboş. Logosu küçücük var. Böyle altında detay yapılmış. Diğer aracımıza geçelim. Bu Nissan'ın Fairlady arabası. Birazcık daha olsa eski. Yanlarında böyle G7 falan yazmışlar. Ayna detayları yok. Farları havalı ama detay yapmamışlar, bembeyaz. Burada 94 numara G7 yazıyor. Burada G7 yine yazıyor. Arkasında çok bir detay yok. Şöyle simsiyah yapmışlar. Farları boyamamışlar. İki tek egzoz çıkışlı. Altı ama bayağı detaylı. Sıradaki aracımız Jaguar. Bakalım modelini. XESV Project 8, garip bir adı var. Far detay, yan aynaları var. Kapılar falan. Şurada benzin deposu var. Çok havalı. Arkasında far detayları var. Plakası simsiyah, ortasında bir Jaguar logosu var. Şurada da bir Jaguar var. Rüzgarlı güzel. Sol tarafı da böyle. Güzel. Ön tarafında şu ızgara güzel olmuş. Ortasında da Jaguar var. Ayna detayları da var. Altında bir detay yok.
Nedense far detayları olan araçlara alt yapmıyorlar. Far detayları olmayan araçlarda alt yapıyorlar. Sıradaki aracımız Aston Martin Vulcan. Kapı kolu falan güzel. Yan aynaları yok. Arkasında bir detay yok. Rüzgarlığı çok büyük. Önüne bakalım. Far detayları var. Küçük bir logosu da var şurada. Yanına bakalım. Burada da yine aynı şekilde. Altında da çok bir şey yapmamışlar. Sıradaki aracımız Aston Martin Vantage. Evet, Aston Martin Vantage. Jantları simsiyah. Yanında böyle reklam panoları falan o tarz şeyler var. Arkasında bir detay yok. Yine koskocaman bir rüzgarlık. Diğer yanında böyle. Ön tarafında far detayları var. Şurada bir şeyler yapmışlar. Garip grup. Izgarası var küçücük. Altı da yani birazcık detaylı. Biraz da olsa. Sıradaki aracımız Lamborghini Reventon. Yanları böyle. Üstü açık bir araba. Farları havalı. Çok boyanmasa da havalı bir araç. Egzozu büyük ama tek. Şurada motoru var. İçi gayet güzel. Yanları da böyle. Ön farları da böyle. Gayet güzel olmuş. Şurada da logosu var. Altında bayağı detaylı. Bu da güzel bir araç. Sıradaki aracımız Lamborghini Sesto Elemento. Birazcık hasarlı çünkü çok dayanıklı değil. Bunu size tavsiye etmiyorum. Arkasında far detayları yok. Yanları bomboş. Sadece ön far detayları var. Bir de logosu var. Altı biraz doldurmuşlar. Ve son aracımız Alfa Romeo 8C Competition diye bir araba. Simsiyah, kırmızı camlı. Arkasına bakalım, far detayları var. Yanlarında da böyle detaylar var. Yan aynaları yok. Önünde de detaylar yapmışlar. Şu detaya bayıldım. Alfa Romeo logosu ve şekilli şukurlu şeyler var. Ve altındaki detaylar da var. Videomuzun sonuna geldik. Araçlar şöyle göstereyim. Evet, dizelim. Böyle arkadaşlar. Bir sürü araba inceledik. Şunları da koyalım. Hepsini videonun sonunda göstereceğim. Bir sürü inceledik yani. Video çok uzamasını hızlıca göstereyim. Şöyle kenara kaydırırım.
Ve şu araçlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videolar gelmesi için yorumlara yazabilirsiniz ve like atın. O zaman görüşürüz.